Maçları var. Hepsi zor. Yani bir de Trabzonspor'un oyununu da değerlendirirsek
Hı hı.
Kayseri maçı nispeten aralarında kolay ama diğer maçları çok zor.
Şimdi Trabzonspor'a baktığımız zaman 56 puanda Trabzonspor ve Galatasaray'ın bay geçtiği haftada an itibariyle puan farkı 5 ve puan farkını eritebilir, 2'ye düşürebilir.
2'ye.
Tabii bu da çok kritik. O anlamda Trabzonspor'un bugün Heskablo Kayserispor ile oynayacağı mücadelede çok çok kritik olacak. Şimdi o mücadeleyi de biraz değerlendirelim isterseniz. Mehmet, nasıl yorumlarsın?
Şunu söyleyelim Ezgi, üçüncülük hesabı yapıyorlar. Kayseri yenip deplasmanda Galatasaray yeniden üçüncüsün.
Tabii.
Evet.
Evet.
İlk maçı Galatasaray 2-0 kazandı ama hani orada ikili averajı devreye giriyor. Bir puan öne geçiyorsun. Muhakkak zaten bu zamana kadar da teslim bayrağını çekmemesi Trabzonspor'un. Ama tabii şu var Ezgi, kadro kalitesi yetersiz. Hani açalım. Bekler mesela sağ bek, sol bek. Trabzonspor seviyesi evet iyi bir kalecisi var.
Stoper ikilisi iyi.
Vitor Hugo ile birlikte Edgar da oraya monte oldu. Hani stoperleri de itirazım yok. Orta sahaya keza Berat Bakasetas hamlesi zaten ligin ikinci yarısının Trabzon adına bir taraftarın heyecanlanmasına sebep oldu. O Fenerbahçe maçı bir anlamda final maçıydı o gün ama o gün Trabzonspor, Fenerbahçe ben galibiyet hak ettiğini düşünüyorum o gün.
Evet. Fenerbahçe tabii ekstra bir performans vardı.
O kolay değil Abdullah Hoca. Abdullah Hoca için asıl sınav bence önümüzdeki sezon. Bu sene ne olursa olsun çok iyi idare etti. Bu saatten sonra da hemen ikincilik zor görüyorum Trabzonspor adına. Çünkü hani hem Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ikisini alt etmeniz gerek. Hani birinden bir ihtimal üçüncü çıkartabilirsiniz bir düşüş olduğu zaman ki Galatasaray'ın yapısı genelde şampiyonluğa havlu attığı zaman paldır küldür böyle Galatasaray'ın çok az ikinciliği vardır. Ligin en başarılı takımı Galatasaray şampiyonluk bazında ama tahminim ikincilik sayısı Galatasaray'ın çok azdır.
Hı hı.
Hani benim hatırladığım en son ikinci oldu Mancini ile. İkinci oldu ki o sezonda özelliği ikinci Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılım hakkı kazanıyordu. O yüzden bir ikinciliğe full konsantre vardı takım içindeki. Fenerbahçe'nin son şampiyona denk gelen sezondan bahsediyorum. Trabzonspor için dediğim gibi kadro kalitesi de biraz ilişkilendiriyorum. Kolay değil. Novak, Sosa, Sörloth'tan sonra yeni oyuncularla. İşte Bakasetas ve Berat'tan o katkıyı alabildi. Ligin ikinci yarısı kıpırdadı.
Santrafor'dan katkı alamıyor zaten. Trabzonspor
Canini fena değil sezonun ikinci yarısı ama o gün.
yani fena değil, evet. Yani diğer Afobe'ye göre daha iyi bir oyuncu. En azından orada biraz daha takım arkadaşlarını da oynatabiliyor. Kendisi de iş çözebiliyor ama bitiricilik konusunda ciddi sıkıntıları var. Zaten Trabzonspor'un santraforlarının attığı gol sayısına bakarsak yani bunu görebiliyoruz. Biraz da Ekuban'ın performansının son dönemde düştüğünü görüyorum. Ekuban da Trabzonspor'da çünkü Nwakaeme gibi iyi bir Ekuban'ın Trabzonspor'a ciddi katkı verebiliyor. Ancak son haftalarda onda da bir düşüş olduğu için hücum hattında sıkıntılar yaşıyor. Ama Trabzonspor'da yani Mehmet Hoca'nın da dediği gibi ne sağ bek ne sol bek, hatta ortada oynayan oyuncularda baktığımız zaman Kulübeden atabileceğiniz bir oyuncunuz Baker'ı atıyorlar ama Baker kesinlikle Trabzonspor'un futbolcusu olmadığını düşünüyorum.
Ya sağ bek sol beki şöyle açabiliriz Ogün.
O kalitede.
Örnek verelim Fenerbahçe maçı. Pelkas'ın golü. Serkan yedirdi golü.
Bir bu arada çok özür dilerim. Trabzonspor muhtemel 11'ini de bir taraftan rica edelim arkadaşlarımızdan. Biraz daha belki net değerlendirebiliriz. Evet, sen devam et, arkadaşlarımız o arada.
Yani Ogün sağ bek sol bek diyoruz. Ben direkt hani maç maç da hatırlıyorum. Mesela bir Sivas maçı Gradel. Yine Serkan'ı geçip Hakan Arslan asist yapmış.
Hı hı.
Ligin ilk yarısı 1-1 biten maç. Bek performansı ciddi yetersiz kaldı.
Şimdi şöyle, Uğurcan var kalede. Marlon, Hugo, Hoseyni, Hüseyin, Yunus Baker, Bakasetas, Nwakaeme, Ekuban ve Canini.
Ben
Hüseyin mecbur son dönemlerde devşirildi oraya.
Evet.
Kolay değil süreç. Artı orta sahada önemli tabii. Hani Sosa dedik.
Hı hı.
Geçen sene bu takımda her şeye rağmen ben hala yani lafın arkasındayım Ogün. Geçen sezon devam ederken Sturridge'le Obi Mikel gitmese Trabzonspor yine şampiyon olabilirdi. Obi Mikel ligin ikinci
Hmm.
Mikel'in gitmesi etkiliydi.
yarısı fena değildi yani. Ve Trabzonspor'un geçen sene zaten en önemli handikapı hep öne geçtiği maçlarda yakalanmasıydı.
Evet.
Evet.
Şimdi oraya bir Trondsen aldınız, hiç yararlanamadınız. Baker, Eddie Newton transferiydi.
Ben şu kadroyu çok şaşırıyorum.
Fena.
Mesela Baker'la Yunus Mallı'yı yan yana oynatma düşüncesi. Yani savunmanın önünde Baker ve Yunus Mallı. Yani Yunus Mallı forvet oynayan, kanat forvet oynayan, 10 numara oynayan bir adam.
10 numara.
Yani bunu bir anda Almanya'da bütün kariyeri boyunca bu eğitimi almış, hücum eğitimi almış. Bir anda savunmanın önüne koyuyorsunuz. Çok farklı bir mevkide oynatıyorsunuz. Flavio, ya ben çok şaşırıyorum mesela Flavio antrenmanda, tesiste bir ayıp etmediyse birine nasıl kadrodan kesiliyor? Çok şaşırıyorum mesela buna. Flavio Baker'dan da Yunus Mallı'dan da genel performansı itibariyle çok daha iyi oyun ortaya koyuyordu.
Flavio da Abdullah Hoca ile birlikte çıkışa geçti.
Bir anda enteresan bir şekilde kadrodan kesildi.
Peki şimdi Trabzonspor'u tabii ki yarın çok daha detaylı değerlendireceğiz performansına göre. Şimdi bu hafta çok kritik dedik. Yani Galatasaray'ın bay geçeceği hafta, Beşiktaş'ın da Alanyaspor'la oynayacağı hafta belki de ligin kaderini şekillendirebilecek haftalardan biri olacaksa eğer acaba liderlik el değiştirebilir mi? Şimdi bu konudaki tahmininizi soracağım. Fenerbahçe Malatya'yla dediğimiz gibi Beşiktaş da Alanya'yla oynayacak.
Ben Fenerbahçe'nin maçını da kolay görmediğim için lider değişmez bence.
Mehmet, tahminlerin nedir?
Beşiktaş kalır yani. Zaten Beşiktaş berabere kalsa bile lider kalabiliyor değil mi?
Evet.
Kalıyor. Yani Beşiktaş'ın kaybedip Fenerbahçe'nin kazandığı senaryo liderliği değiştiriyor.
Yenileceğini. Doğru. Olasılık üzerine aslında hesaplama yüzde kaç oluyor <laughs> bakmak gerek ama ben değişmez diyorum lider ama şu var tabii Fenerbahçe'nin Antep, Başakşehir yani 3'te 3 ile bay gittiği haftaya giderse o periyotta da Beşiktaş'ın Alanya, Erzurum, Ankara Gücü maçı var. Maçları var. Eğer yani Fenerbahçe şampiyon olacaksa aslında sözün özü şu Ezgi. Bay olacağı haftaya kadar o puan farkı kapanmalı.
Eşitlemeli mi?
Eşitlemeli yani. Onu demek istiyorum. Yani şöyle düşünelim. Beşiktaş önümüzdeki 4 haftada 4'te 4 yaparsa bence Fenerbahçe'nin gardını düşürür.
Beşiktaş bu fikstürde puan kaybı yaşamadan çıkarsa zaten gelecek haftalarda gözünü kapatsın, şampiyon olur derim yani.
Galatasaray'ın bir avantajı şu. Galatasaray'ın Beşiktaş'la maçı var iç sahada. Yani öyle ya da böyle Beşiktaş'la arasındaki puan farkını bir 3 indirebilir.
Evet.
O avantajı var Galatasaray'ın. Geçmişte de yaşanmış örnekler işte. Beşiktaş'la Başakşehir'e peş peşe iki sezon üst üste yenip şampiyonluğa gitmişti. O sezonlarında devre ikinci aralarında Fenerbahçe berabere kalmasına rağmen öyle hatırlıyorum. Fenerbahçe'nin dediğim gibi bay geçici haftada yani önümüzdeki 4 hafta Beşiktaş adına hani şu maçlarda bir seri yakaladı mı daha da puan farkını açıp götürecek gibi. Ben hala Beşiktaş şanslı görüyorum. Son 2 haftada kaybettiği 5 puana rağmen.
Ligin seyrini belirleyecek olan Beşiktaş zaten.
Bu hafta özelinde özellikle ne düşünüyorsun?
Bu hafta üzerinde de ben Fenerbahçe ve Kasımpaşa maçlarından futbolcuların, hani Fenerbahçe maçında iyi oynadılar. Onun bir şeyi vardı. Zaten kötü oynamadı düşüncesi ama Kasımpaşa maçında kötü oynadılar ve bunun psikolojisiyle bu maça bir hata lükslerinin daha olmadığını düşünerek çıkacaklarını düşünüyorum.
Ligin başıydı sanırım o gün değil mi? 3 hafta üst üste.
Şimdi ona değineceğim. Beşiktaş'ın bu sezon 3 kere üst üste puan kaybı yaşadığı sadece ligin ilk başındaki bölüm vardı.
O Antalya Konya maç.
Trabzonspor maçı sonrası Trabzon galibiyetiyle başladı. Ondan sonraki. Onun dışında 3 tane üst üste puan kaybı yok.
Antalya Konya Gençler.
Olursa ikincisi olur. Ancak ben Alanya maçında bir reaksiyon vereceğini düşünüyorum futbolcuların.
Alanya maçına reaksiyon verecekler diyorsun. Göreceğiz. Bakalım tabii daha detaylı konuşacağız. Şimdi birazdan Kim Bilir'e geçeceğiz ama bu arada takip ettiğinizi tahmin ediyorum. Şampiyonlar Ligi'nde de çeyrek final heyecanı başlayacak. Çok kritik maçlar. Bir bakalım mı şöyle programa?